Nereye gider bu kız hanım?
Hiç bilmiyorum ki ağam. Bir not mektubum bile bırakmamış.
Allah'ım sen bana sabır ver. Ya ben ne yapacağım şimdi? Ya akşam düğün var, kız ortada yok.
Artık jandarmaya haber versek mi ağam?
Olmaz. Jandarma hiç olmaz. Pamuğun evden kaçtığı duyulursa koskoca İbrahim Ağa bir kızına sahip çıkamamış diye beni tefe korlar. Kimseler öğrenmeden kızı kendimiz bulacağız. Neco? Sen ne yapıyorsun lan orada?
Delil topluyorum emmi. İpucu bilin mi?
Neyin ipucu lan bu?
Emmi neyin olacak ya? Bizim Pamuk'un firarıyla ilgili ipucu işte. Her suçlu gibi bizim Pamuk da kaçarken arkasında bir takım izler bırakmıştır. O izleri takip ederekten Pamuk'un nereye kaçtığını bulabiliriz, anladın mı?
Ha, tamam o zaman. Sen devam et oğlum fırçalama.
He, baş üstüne emmi.
Temizlemeye devam et.
Baş üstüne emmi.
Ulan, ulan eşeğin cüllü. Ulan sen benden kafa mı yapıyorsun? Lan benden ne eğleniyorsun daha, ne duruyorsun burada? Çabuk çıkın bulun şu kızı. Bulmadan da gelmeyin. Ulan bütün hıncımı alayınızdan alırım ha.
İyi de emmi. Bak şimdi. Arama tarama çalışmalarına...
Lan Neco!
Baş üstüne emmi. Sırık Ahmet, Bodur Hasan. Ya neyse ne, çıkın ya, çıkın ya. Yürüyün ya, düşün önüme ya. Abo.
Allah.
Emmi! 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 Emmi!
Ne oldu lan? Buldunuz mu pamuğu?
Yok emmi. Şahsın kendisini bulamadık ama... Aha bunu bulduk. Adana Köprübaşı.
Bu nedir?
Adana... Ne ne ya? Bu Pamuk bacımın eşarbı işte ya. Veya bir bakalım. Biz bunu nerede bulduk?
Nerede buldunuz?
Hadi bir tahmin et.
Çeşmenin başında.
Yok. <laughs> Bilemedin. Bir daha tahmin et.
Ana yolun orada.
<laughs> Yok. Gene bilemedin. Bak Allah'ın hakkı üçtür. Hadi abi son bir tahmin et.
Ulan eşeğin cüllü. La bana ne oyun oynatıyorsun? La çabuk söyle, nerede buldun onu?
Nereden buldum biliyor musun? Bizim Dikkalı Yavuz'un evinin ahırında bulduk.
Ney?
Ney ney?
Dikkayalı Yavuz mu?
He, Dikkayalı Yavuz. Anlaşılan Dikkayalı kaçırmış Pambık'ı.
Ulan çabuk düşün önüme. Doğru Dikkaya'nın evine gidiyoruz.
Ya emmi nereye gidiyorsun Allah'ını seversen ya? Dikkayalı evde yoktur ki. O bu sabah İstanbul'a doğru yola çıktıydı. Büyük ihtimalle Pambık da onunla beraber gitmiştir.
Sen ne diyorsun be?